13 saniye sonra kurallar basit, anlattım.
10 seconds.
13 saniye sonra biz 1 dakika içerisinde saklanacağız.
5 seconds to insertion.
Ben o saklanırken anlatmaya devam edeceğim zaten.
You must locate and defuse a bomb.
Abi nereye saklanabiliriz? Nereye saklanabilirim? Şuralarda çıkacak yer var mı? Şimdi tam 3.00 olduğunda defans operatörleri, aynen hiçbir operatörün hiçbir özelliğini kullanamazsınız arkadaşlar. Lan buralardan çıkılıyor mu? Yok. Tam 3.00 olduğunda dışarıya çıkabilirsiniz arkadaşlar. 3.00 olduğunda. Abi buradan nereye çıkabiliriz ya?
Gece modu kullan.
Fuat ne yapacağız Fuat?
Ben saklandım şimdilik. Ya bak git git.
Aha dur dur dur. Buralar. 3. Abi nereye saklanacağım?
Ya drone'um kırıldı ya.
Fuat saklanacak yer söyle.
Ben saklandım yani. <laughs> Başkası yer bu.
Dur dur dur. Aklıma bir yer geldi dur. Dur.
Geliyoruz.
Aa geliyorlar, çıkacaklar, hazırlanın. Kıpırdamayın.
Vigil beni arıyor. Önümde geçti.
Oğlum kim ölecek acaba? Biz burada aslında biz burada yoğuz.
Bana geliyor bu.
Biz burada yoğuz. Vigil'le Kavera çok ters tarafa gidiyorsunuz siz.
Neredesiniz ya? <laughs>
<laughs> Bakalım bak mantıklı oldu, beyaz beyaz diye. Hadi abi 2 dakikanız kaldı.
Frost mu aldınız? Ne yaptınız beyaz beyaz?
Pro.
Kara kamufle.
Hayda. Peşimde adam var. Geçmiş olsun.
Aha kaç.
Aha. Gatwin nasıl kovalıyor bak bak sağ tarafta kovalıyor, nasıl kaçıyorlar bak. <laughs> Beyond Flame kafa. Yetişebilecek mi hadi bakalım.
Abi yardım et.
Tamam.
Baba <laughs> nereye git, ben orada yokum.
57 saniye, 56 saniye.
Haritada böyle yerler mi vardı ya?
Abi Influence nasıl kovalıyor?
Haritayı yeni yeni keşfediyorum.
<laughs> Influence kovalıyor. Abi sıkıştırın Influence'ı. 3 kişisiniz hadi sıkıştırın. Adam bulmuşsunuz hadi. Influence. <laughs> Tekliğe çekince daha hızlı koşuyorsun söyleyeyim. <laughs> Abi Eko yakala onu Eko. 35 saniye kaldı ve daha... Aha eyvallah buldular. <laughs> 30 saniye kaldı.
Kim kaldı şu anda?
3 kişiyiz hadi bakın bulabilecek misiniz?
Yakaladı.
Hadi bakalım. Ay Fuat'ı nasıl bulamıyorsunuz ya? Adam yolun ortasında yatıyor ya.
Abi yok böyle bir olay. Yok böyle bir olay. 15 saniye kaldı. Hadi beyler kazanacağız. 15 saniye kaldı.
10 seconds left.
Yok yok. Yok yok, gelme gelme gelme. Gelme gelme.
5 seconds.
Gelme.
Oradadır, oradadır.
Gelme gelme.
<laughs> Oradadır, orada.
Hiç kıpırdamayacağım. Yerim belli olmasınlar.
Run out of time.
Tekrar burayı kullanacağım.
Ne saklandım be?
Abi nasıl bulamıyorsunuz ya?
Neredesiniz ya? Hiç bulamadık.
Abi işte harita bilgisi çok önemli bu konuda.
<laughs>
Abi çok iyi ya. 1 dakika 41 saniye.
Evet, geliyorlar, seni yiyecekler.
Abi beni bulacaklar bu sefer hissediyorum. Bak Caveira'nın oradayım. Caveira'nın. <laughs> Caveira çok yakın.
Kamera nasıl kaçıyor, bak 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 nasıl gidiyor. <laughs>
Bizim STR ne yapıyor? Bak mı almış yine o?
Umut abi çok iyisin.
Yok. Bak alır mı?
<laughs>
Abi çok iyi ya. Hayır 5'i birden aynı yerde. Ne yapıyorsunuz 5'iniz bir yerde? Bir dakika kaldı. Hadi hadi.
Bak bak bak, bir de orada toplanmışlar.
Fuat abi Drone'da kendini çekiyor.
Ulan var ya çok iyi. Fuat nerede? Bir dakika. Zaten bunlar beni görmüyor. Bir dakika.
Ne güzel geziyorlar.
Fuat nerede Fuat?
<laughs> Söylersem abi bulurlar.
Yok ben bakacağım dur.
Ses yapmayın bak. Ses yapmayın. Burada saklanıyorum.
Lan drone'um şey yaptı takıldı dur. Fuat orada ne işin var Fuat?
<laughs>
Hiçbir yer yoksunuz ya.
Bak <laughs> hareketlere bak. 30 saniye. Aa, beni bulsalar bile Fuat kesinlikle bulamazlar ya. Hareketlere bak ya, yattığı yere bak.
Bak sen neredesin?
Bak öldü zaten, bak yok ki. <laughs> Aa bak
Şşş.
Abi
bak nerede hakikaten?
20 saniye, 20 saniye. Abi bak ne yapıyor bakıp. 20 saniye. Hadi bakayım, hadi bakayım.
15 seconds remaining.
Hadi bakayım.
Fuat abi ne güzel yatıyor.
Abi nasıl bulamazsınız ya? Nasıl bulamazsınız?
Ne güzel değil mi? Şuna baksana ya, şu uzanınca bak bak bak. <laughs>
Maşallah. Abi çok iyi kamufle yaptı.
5 seconds remain.
Nasıl ama?
You're out of time.
Kıpırdama kıpırdama. Yine bulamazlar. Ben buraya yine alırım yani söyleyeyim. Abi, abi iki defa bak bir şey söyleyeyim mi size?
2'de 2.
Ay, abi bulamama imkanınız yok ya. 100 defa önümden geçtiniz ya.
Ya git bak, gitmiş benim yerim.
10, 10, 10, 15 saniye, 15 saniye. Hadi hadi hadi.
Sen de yat başka bir yere abi.
8 saniye.
Ses çıkartma. Ses çıkartma.
4 saniye hadi. Senin drone'a bak. Ha geliyorlar valla. Fuat çok iyisin.
Ses çıkartmayın.
Nasıl portal?
Aha bak.
Burak hiç ses çıkartma bak.
Aa bak bak bak.
Ses çıkartma ki bulmasınlar.
Drone gösterim abi, drone. <laughs>
Bak bak bak. Metin operatörü çok iyi Metin.
Burak o drone'u çek oradan bak, ses yapacak.
Abi yok artık ya.
O çıkmıyor ki. Dur tamam çektim. Yani sen nasıl ama?
Oğlum çok iyi. Kim öldü?
Hadi bizim Umut nerede?
Bak, ya bak bana bak, benim drone'a bak, benim drone'a bak.
<laughs>
Gördün mü? Bak bak yerine bak hareketlere. Kaç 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 Kemal kaç Kemal kaç Kemal kaç.
Ay bana kaçıyor. Kaç geliyor.
Ay Taçanka yetişemez ki Kemal Taçanka yetişemez ki. Beyler Taçanka İvana'yı kovalıyor, yakalayın onu.
Yakalayacak.
The defuser is no longer in
Ay yakaladı.
Nasıl
possession.
Ha yakaladı.
kesemedi abi, adam arkadan kesti.
Abi çok iyi ya.
Şakayla kovalamazsın ya.
Burak gürültü yapma.
Okey abi.
Neyse ben tehlikeden kurtuldum.
Ben de diyorsa.
Aha. Aha aha. Dur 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 dur.
Ela bak, Ela bak, Ela bak. Ela'ya bak nasıl geçiyor.
<laughs>
Ay yine bak önünden geçti.
Abi hadi bey.
Burada kesin biri var ya, drone'luyor. Drone var.
Ela'ya bak, Ela.
Sizi burada tutturayım mı? He? Kavera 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 gel gel. Kavera bak bak. Bak buralarda bir yerlerde olabilir mi acaba? Bak bak bak.
Ya abi yapma.
Yapma. Yapma, ben de yerini söylerim ha.
<laughs>
Ben de senin yerini söylerim.
Kayıt kamerayı. <laughs> Kamerayı dolanıyor. Aha beni vurmuş.
<laughs>
Aa.
Ne ara geldi oraya?
Benim nasıl ya?
Aa. <laughs>
Hadi bakayım. İki kişiyiz arkada. 30 saniyede bulabilecek misiniz? Hadi.
Ses yapmayın.
Tın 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 tın.
Ses yapmayın. Gürültü yapmayın.
Yapmıyorum abi ben.
Ya kamerayı vurdu. <laughs> Ama olmadı bu.
Tın tın tın.
<laughs>
Tın tın tın. Aa bak. <laughs> Kamera bak, drone'a bak, drone.
15 seconds left.
Drone'a bak.
Hadi, hadi son saniye.
10 saniye, 10 saniye.
10 saniye. Kalkın.
Burak ses yapma. Burak sakın ses yapma.
Kalkın kalkın. Kalkın, yerinizi belli edin, kalkın.
5 seconds remaining.
Aa bulamadılar ya.
Buradayız, buradayız.
Time limit is
<laughs>
Böyle bir şey olamaz ya. Abi nasıl bulamadınız ya? Oraya çıkıldığını bilmiyor musunuz siz?
Aşırı zor ya. Aşırı zor.
Abi 3 dakika.
<laughs> Yok be. Tek seferde. Tek seferde oraya çıkılıyor.
Evet gençler hazırlanın. Hadi 10 saniye. Hazır hazır. 8, 7, 6, 5. Ben bu taraftan çıkacağım.
4, 3, 2, 1 geliyor.
3, 2, çık abi.
Geliyor, geliyor.
Allah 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 Allah.
Detected if you remain in this area. You have been spotted by hostiles.
Oğlum, Fuat Fuat yürü Fuat.
Fall back.
<laughs> Fuat yürü Fuat.
Nerede olduğunu biliyor.
Fuat yürü 90 orada Fuat. <laughs> Biri gitti bile. Yok mu?
Yok burada boş. Burada yok. Buraya çıkmayı akıl etmemişler. <laughs>
Dur. Abi gerçekten bulması zor ama ya.
O moruk salmış buraya.
Interrogation atmaya gidiyor. Aha. Bizim Kemal double kill. Bak şurada pusuyordum. Bak şura var ya şurada. Bir türlü bulamadılar beni şurada.
Umut abi göstereyim mi? Takip et onu Umut abi.
Dur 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 dur. Bizi görmesinler.
Gördüm, kaçıyorum. Gel buraya.
Aa, yakala yakala Zehat yakala.
Bana kaçma, bana gel buraya gel. Yemek yemek.
Bak burada ölmüş. Abi buraya pusulur mu ya eş? Aa yakaladı. 2 kişi kaldı gençler.
Tamam.
Hadi 2 kişi kaldı.
Abi beni hayatta bulamazsınız.
Bir tanesi burada ölmüş. Şimdi, kesin şuradadır ya bu. Dur dur. Şurada bir kıpraşma var mı? Gençler şuraya bakın ya.
Nereye abi? Ha.
Baktı zaten. O kesin burada bir yerde biliyor musun? Dur bakayım.
Ay geliyor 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 geliyor.
Abi bir dakika kaldı arkadaşlar. Gençler.
Drone vurmak var mı ya?
Tabii canım.
Biz vurmadık.
Abi etrafa bakıyorum ya.
Vurmak serbest. Abi nerede bunlar ya? Aleykümselam.
İçeri gitmiş olmasın?
Abi
Arıyor bir daha.
içeri yasak. İçeriye olursa biz kazanmış oluyoruz. Beyler 56 saniye kaldı hadi.
Abi dönüyorum dolaşıyorum yok.
Evdeler ya.
Allah helal olsun, çok kamufle olmuş.
Evin içine gir. Bak evin içine girirseniz
Gece
diskalifiyesiniz ha, söyleyeyim yani.
Allah Allah.
Gerçekten çok ilginç. Ya biz körüz ya da bunlar evin içine girdi.
Ya bakıp Gördüm.
Ufti ile Ümihlaş.
Bizi bulama da ne bileyim yani.
Gençler evin içine giren varsa söyleyeyim. Vallahi direkt ban, report.
Down to 15 seconds.
Aa, 15 saniye kaldı. Şurada bir
10 seconds left.
Abi nereye saklandılar bunlar?
kıpırdama mı var la?
5 seconds left.
Allah Allah. Yok. Buraya evin içine baktın mı?
Limit reached.
Vallahi helal olsun. İyi saklanmışlar.
Kolaydı abi.
Allah Allah, bunlar nereye gitti ya? 6 saniye.
Ben Caveira'yım, ben gel Caveira'yım.
5, 4, 3, 2, 1, 0. Çık abi.
You will be detected if you remain in this area.
Oo, smoke attılar.
You have been spotted by hostiles. Fall back.
Aa, buldum. Birini buldum.
Ya ama abi smoke atıyor arkadaşlar. Smoke'un içine giriyor.
Bura boş.
<laughs>
Oo.
Ya abi ya o smoke elimden kaydı
Ya ama haksızlık var ya.
Biri beni gelsin.
ya.
Umut abi, Umut abi burada burada gel.
Smoke atıyor biri.
O smoke
Umut abi bana gel.
Smoke.
elimden kaydı ya.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Haksızlık bu ya.
Smoke olmasa bile sesinizi duydum ama smoke'tan dolayı kesinlikle o da aktivite oldu. Bu round için size bir round ekstra vereceğim. Gelin abi.
Umut abi.
Şu yukarıdan bir kuş bakışı bakalım. Fuat aşağı atlayın, beni tut Fuat. Fuat.
Abi apaçık ortada nasıl bulamıyorsun?
Gel. Gel. Atla atla.
Ha?
Hop. Aha.
Ölmedi. <laughs> Ölmedi. Lan ölmedi. Lan Frost. Ben bile korktum Frost.
Buldum buldum buldum.
Dur Z at, Z at, Z at, Z, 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 Z.
Gel.
Bak lan. Gelin gelin gençler gelin. <laughs> Bak burada kim var, gel gel.
Aha.
Göstersene nerede olduğunu bir. Göstersene nerede olduğunu bir.
Gel gel gel. Gel gel, herkes toplansın, gel gel. Abi vurma dedim Fuat ya.
4 eliminated.
Fuat abi ya.
Ya yanlışlıkla oldu. İsteyerek olmadı.
Ban Fuat.
Yanlışlıkla yaptım.
Abi çok güzel yer değil mi yalnız? Tam baklık yer. Bakalım buraya pusacaksın.
The defuser is no longer in your possession.
<laughs> Gördüm biliyorum.
Ah be.
Drone'dan bakıyorum. <laughs> Diyorum. <laughs> Gel dibinde sen de.
Lan kim vurdu beni? Aa, para vurmuş. <laughs> Lan bakayım nasıl vurmuş.
Bu Baran bordo verili galiba.
Aa şey.
Herkesi buluyor.
Kilkem olsaydı güzel olurdu. Fuat nerede acaba? Ha, Fuat öldü. Kim kaldı?
Ben öldüm.
Buğra'yla şey kaldı. Baba tipi ayağa göster, ayağa göster, ayağa
Bu bana göster,
Burak zaten dans ediyor.
göster.
gösteriyor.
<laughs> Ayağa göster, ayağını ayağını. <laughs>
<laughs> Yakına git yakın. Biraz daha tam göster beni.
Allah'ım. Böyle bir şey yok ya. Şey nerede peki? Ulan tiplere gel ya. Kemal.
Tamam ki ben gelemedim.
Baksana.
Aa ben bu Kemal'in... Aa buldum Kemal'i. <laughs> Kemal'i buldum.
Bilerek kamufle oluyor. Bak beyaz ya.
Abi imkanı yok, Kemal'i bulamazlar, ben sana söyleyeyim.
Direkt kamufle oluyor.
Hadi bakayım. Abi
Bak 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 Jäger çok sıcak.
yani çok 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 sıcak.
Jäger kaynıyor resmen. Fokur fokur kaynıyor.
Jäger var ya, tam o sağından dön.
Hemen <laughs> solda.
Son 20 saniye ipucu vereceğim.
Abi yani.
Hadi 20 saniye. Hadi 20 saniye kala. Smoke, smoke, smoke. Metin, Metin. Sola dön, sola dön, sola dön. Sola dön, sol, sol.
Keskin manevra.
İçeri dışarı çık la, dışarı. Bak sağa dön şimdi. Smoke sağına dön. Yukarı bak, yukarı.
15 seconds.
Yukarı, yukarı. Smoke. <laughs> Gördün mü? Bak orada, orada.
Ya
Smoke.
10
adamlar bak aynı
Sol, sol,
seconds remaining.
yere iki kere saklandılar.
sol, sol, sol.
Ya aynı yere iki kere saklandılar ya.
Sol la sol. Gördün mü bak, gördün mü?
Demek ki buraya gelecektim aslında.
Yok. <laughs> Abi nasıl göremezsin? Sol.
Bak, aynı yere iki kere saklandılar.
Time expired.
Bak aynı yere iki kere.
Şurada. Abi baksana adam tam.
Az daha geri gel, az geri gel. Daha kamufle olalım.
Heh.
Fuat abi benim durana baksana bir.
10 saniye. Ah.
Tam öyle dur Fuat abi.
Kim gelmedi? Biri gelmedi.
Oldu mu? Oldu mu? Oldu oldu.
Oldu oldu.
Ya sen ya.
Aha, aha, aha.
Kuyu kazan tavşan gibi.
Hareket.
<laughs>
Aa, setleri öldü. <laughs> Abi siz neye giriyorsunuz?
Korkma abi size saklanmış ki.
Ya buraya bak buraya.
Aa, öleceğim. <laughs> Karnım ağrılar geçti.
<laughs>
Tıkalı mı kaldı?
Vallahi yeter, gülme gülme.
<laughs>
Allah tiplere geliyor. <laughs> Fuat sen niye kafa aşağısın Fuat?
Bak bak.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bak Frost.
Yalnız bandit bayağı kaynıyor ha. Fokur fokur.
Frost sen çok sıcaksın Frost.
Bandit.
Frost çok yakınsın Frost.
Bandit çok kaynıyor. Bandit çok kaynıyor.
Beyler.
Nerede ya?
Beyler. Beyler.
Evet.
<laughs> Beyler geliyor geliyor. Kaç kaç.
You have dropped the defuser.
Beni görün.
Kaç gel.
Kaç.
Kaç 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 kaç.
Onu bırak da biz kaçarken. Lan çok iyi diye. Profte kaç ya Allah'ım böyle.
Been eliminated.
<laughs>
Bak aynı yer bir daha sökmez.
Var ya tüm o şeyi bozdu ha, tüm sürü.
Ulan var ya.
Oha. Mekan güzelmiş.
Oğlum var ya gel.
Burayı kim kırdı abi? Bence içeri biri girdi. Neyse.
Hı. Nereye kim kırdı la?
Orada boş.
Şurası abi üstü.
Orayı ben açtım.
Değil mi?
Op 4 located a bomb. Protect it.
Nereden arıyorlar?
Bu Blitz.
Oo abi. Oraya mı saklanmış?
Ha? Hayır şöyle bir şey olabilir yani. Adam şu şekilde düşünmüş olabilir. Buraya zaten saklanacağımızı düşünmüyorlar. Buraya saklanın da diyebilir yani.
Doğru diyorsun ha.
Run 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 run. Ne tarafta oğlum?
Abi bunu almamız lazım gençler. Çabuk çabuk. Silah sıkma, silah sıkma. Şu tepeye baktınız mı? Şu tepeye şuraya.
Ben şuraya bakıyorum. Bak.
Drone vurmak serbest arkadaşlar silahla.
Abi biri burada, biri burada, gelin.
Abi arkasını dönmüş garibim yani.
Gelin spotluyorum, gelin gelin.
Abi o kadar değil saklanmıştım ya.
Umut abi gelsene benim yanıma. Umut abi.
Ne? Kimsin kimsin?
Kamera kamera.
Neredesin Kavera? Heh. Heh, heh. Kavera nerede Kavera?
Tamam vurdum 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 vurdum.
Ha ne yapıyorsun? En üstte <laughs> bu oraya çıkmış. Abi iki kişi hadi. Aynı iki kişi.
50 saniye bitiyor, süre bitiyor.
Bir saat adamı izledim ben.
Abi bak adamlar alırsa öbür eli alırsa kazanıyorlar ha. Abi önünden mi geçtin? Ne yaptın? 46 saniye çabuk. Oğlum var ya öyle bir yere saklanıyor kesin gözümüzün önünde bir yerde biliyor musun? Aha. Aha. Burada burada Fuat koş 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 Fuat Fuat Fuat.
Aha gördüm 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 gördüm. Sofya.
Sıkıştır sıkıştır koş. Fuat koş koş.
Sofya Sofya.
Ya Allah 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 Allah. Aha aşağı düştü.
Op 4, last
Abi bir kaldı bir
<laughs>
stop standing.
kaldı bir kaldı.
15 seconds left.
14 saniye çabuk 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 çabuk. Her tarafı gezin.
Aha bulamayacaksınız.
Time expires in 10 seconds.
Abi nerede bu adam?
5 seconds left.
Haydi yine bulamadık.
Abi map'i tavaf ettim biliyor musun?
The time limit has been reached.
Bakıyorsunuz diyor.
Abi bir yerde bu ama nerede ya? Abi basit bir yerde
Bir yerde burada.
O nereye saklandı bu kadar?
basit basit. Çok basit bir yerde. Kesin önden geçiyoruz.
Vigil gördü. Vigil gördü de.
Kesin önden geçtik biz bunu, ben size söyleyeyim.
Yerin güzeldi ama.
Öldürme, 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 öldürme.
Neredesin?
Öldürme. Şey, Vigilant'ın.
Yok artık.
Şaka yapıyorsun.
Şöyle.
La ben oraya geldim.
Burada ya adam.
Şöyle bir yer.
Ben oraya geldim.
Adam buraya çıkmış.
Buyurun beyler.
Çıkmış. Görmemişsin.
Aa, hadi gelin aşağı atlayın. Bir hatıra fotoğraf çekelim.
Dur ben şöyle kamera atayım.
Abi şaka gibi ya.
Gördün mü? Burası.
Hepiniz çıkın oraya, çıkın çıkın ya da hepiniz yukarı çıkın, bir hatıra fotoğrafı çekelim orada.
Dur şuraya bir tane kamera daha atayım.
Ayağa kalk Vigil. Vigil STR ayağa kalk.
Çektiğin zaman söyle.
Hemen yanına gel Elebay. Oğlum bir defans bir atak yapın la. Bir defans bir atak yapın. Karıştırsın oraları.
Benim yanım Caveira'nın yanına bir tane atak gelsin. En sağ, en sağ köşeye bir tane atak gelsin.
Oğlum aşağı düşecekler ya.
Blackbeard şuraya en sağa geçsene.
Oğlum.
Blackbeard. Kanka köşeye geç.
Çabuk çabuk fotoğraf çekeceğim hadi.
Ne zaman bitiyor hadi.
Geç artık.
Haydi 10 saniye.
10 seconds left.
Çekiyorum.
Hadi çek abi.
Güzel.
<laughs> Çekemedim, aşağı düştüm.
Ya aşağı attılar beni ya.
5 seconds left.
Sen böyle çek abi onları çek.
Abi çek çek.
Op 4 eliminated.
Hepsinin uçuşa bak.
Abi çok iyiydi. Abi çok iyiydi. Şimdi herkes karşılıklı bir geçin bakayım şöyle siz. Defans şu merdivenin oraya geçsin. Defans merdivenin önüne geçsin. Defans buraya bak buraya. CCC yaptığım yeri defans. Tamam ben karşıya. Gel arkadaşlar, atak da bu tarafa gelsin. Atak bu tarafa. Abi adamı salın da gitsin. <laughs> Adamı salın, adamı salın.
Bırakmıyorlar.
Abi siz niye orada 6 kişisiniz? Ataktan biri buraya gelsin.
Geçebilir miyim?
Atak geçebilir miyim diye. <laughs> Çok güzel. Şimdi arkadaşlar öncelikle kazanan takım sizsiniz. Tebrik ediyoruz. Biz de kaybedeniz.
Güzel.
Ateş etmeyi ne bileyim herhangi bir sesi kesin.
Oo.
Abi bir şey yapamıyoruz. Bu da elinde bir şey bekletiyor size. Şimdi kapanış videosu için arkadaşlar 5 vs 5 bıçak açacağız. Ve bu videoyu YouTube'a atmış olacağım. Hem canlı yayında izleyenler hem de YouTube'da sonradan izleyenler için de şöyle ufak bir son kapanış videosu olmuş olacak. Şimdi bıçak etkinliği için herkes sıraya dizilsin. 1 vs 1 yapacağız. Tamam mı?
Tamam.
İlk sizden bir kişi seçin hemen. İlk çıkacak kim? Atak bu tarafa gelsin. Atak. Tamam, öne çıktı.
Ben çıkarım ilk olarak.
Bizden kim çıkıyor? Bizden çıkan var mı? Tamam, o çıktı. Tamam.
Ben çıktım.
Başlatıyorum. 1 2 3 deyince başlıyorsunuz.
Tüm alan var mı? Tüm alan var mı? Tüm alan mı?
Yok yok, sadece burası.
He.
Başla abi, başla. O vurdu, tamam. Bekle, Fuat yerine geç.
Aldı.
Fuat yerine geç tekrardan. Yerine geç Fuat.
Geçtim.
Hayır hayır öyle değil. Ortaya tekrar geç. Devam.
<laughs>
Evet, gönderin abi adam. Bir adam gönder. Fuat'ı alabilecek misin bakayım hadi. Silah şey bıçak ha. Silah yok. Hadi. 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 Lan Fuat vuracak. Lan helal, devam. Defans bir tane daha gönder.
Fuat abi oynuyor ya.
Gönder hadi. Defans. Gönder hadi.
Fuat helal. Evet. Sıradaki sıradaki. Hadi kim geliyor?
1 vs 5 mi yoksa?
Kim geliyor? Hadi. Fuat hadi.
You must recover the defuser.
Lan. Evet.
Hadi.
Evet yeşilli.
Güzel alalım
The
Tek
mı?
defuser has been recovered.
tek tamam hadi.
Kafa karıştırma.
Devam. Yeşilli hadi devam.
One OpFor remaining.
Oo. Hadi bakalım.
1v4.
Hadi son.
Hadi helal.
Ama bunu bıçak atar.
<laughs>
Friendly mission successful.
Ronda 14 ya.
Abi <laughs> çok iyiydi. Elinize kolunuza sağlık dostlar. Geldiğiniz için teşekkürler. İyi eğlendik. Güzel de bir video oldu.
Aynen öyle abi.
Elinize kolunuza sağlık.